İstanbul Çekmeköy'den herkese merhabalar. Buradaki işimizi de teslim ettik. Her zamanki gibi doğal çam kullandık. Fırınlanmış. Tavanlara 6 adet led koyduk. Karşılıklı ikişer adet. Her zamanki gibi direklerimizde lamine kullandık. Üstüne gelen mahye de laminedir. Özel malzemedir. Buraya bir tane çıkış penceresi bıraktık. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Dışarıya boyalı galvaniz eksoluk koyduk. Yağmur oluğu. Camları kapattık. Arkadan izolasyon işlemi. İçeriden ısı yalıtımı ve lambiriyle kapladık. Gayet başarılı oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Bir sonraki işte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.